Hepsi burada. Hepsiburada sadece bir marka değil. Biz de Ace of Mice olarak, bütün turizm ailesi olarak herkesi buraya topluyoruz aslında. Siz de Hepsiburada markasının bir temsilcisi olarak bizimle birlikte olduğunuz için tekrar ve tekrar teşekkür ederiz Ömer Bey. Neler hissediyoruz? iki bin yirmi üç zorlu zamanlar, her daim zorlu zamanlar var ama bu yıl Ace of Mice neler hissettiriyor size?
Ee, bir kere ben davet için teşekkür ediyorum. Bu muhteşem organizasyon için bütün ekibe teşekkür ediyorum. Yine el emeği göz nuru bir etkinlik oldu. Ee, yani bu sene tabii hepimiz için zor geçiyor. Deprem senesi, depremde çok canları kaybettik. Ama bir yandan da tabii e, sektörümüzün ilerlemesi, sektörümüzün yürümesi lazım ki o insanlara da belki istihdam sağlayabilelim. Bölgeye bir yara fayda alalım. Biz şirket olarak zaten hep bölgede e, elimizden geleninden fazlasını da bölgeye götürmeye çalışacağız. Ben de yarın hatta yine bölgeye gidiyorum. Yani Hepsiburada hep bölgede olacak. E, iki sene boyunca söz verdik zaten. Hepsiburada sözü verdik. Onun dışında Ace of Mice bana neler hissettiriyor? Hep mutluluk veriyor bana Ace of Mice. Bu acılı günlerde sevdiğim dostlarla görüşmek, yeni iş birlikleri kurmak, yeni iş ortakları e, edinmek, burada dostlarla bir arada olmak çok keyifli. Ve Türkiye'de de bu büyük sektörün, potansiyeli olan sektörün temsilcileriyle bir arada olmak her zaman çok keyifli ve gerçekten burada gerçek işbirlikleri doğuyor. Dolayısıyla ülke adına sevindirici bir durum. Muhakkak ülkemizin bütün acılarını e, üzerimizden atıp yeniden ayağa kalkacağız ve bu ayağa kalkmada da turizm sektörünün, MICE sektörünün çok büyük bence emeği olacak. Dolayısıyla bu çok önemli adımları da e, Volkan Bey ve ekibi devam ettirdiği için çok teşekkür ederiz. Böyle zorlu zamanlarda buna devam ettirmek önemli. Sürdürülebilir olması adına Ace of Mice'ın her sene başka bir şehirde, başka bir yerde e, yap, devam etmesi çok önemli.
O kadar güzel cümlelerle toparladınız ki aslında biz birken güçlüyüz, biz birken ayakta kalabiliyoruz. Yoksa hayat kendi bildiği gibi devam ediyor. Ama biz de kendi en iyi bildiğimiz işimizi yaparsak herhalde buradan daha büyük güçle doğarız ve büyürüz, öyle değil mi?
Kesinlikle. Zaten birlik ve dayanışmayı Türk halkı gösterdi deprem zamanı. E burada da MICE sektörünün bütün büyükleri, temsilcileri, biz şirket temsilcileri bir aradayız. Buradan her şirket bir şey yaptı. Buraya gelen her şirket elini taşın altına koydu. Dolayısıyla sektörümüzün yürümesi, ilerlemesi, Türkiye'nin kazanması. Çünkü Türkiye'nin en önemli girdi noktalarından biri malumunuz turizm sektörü ve MICE bunun çok çok önemli bir bacağı. Dolayısıyla onun e, bu kaliteyle devam etmesi de işte bu buluşmalarla oluyor. Çünkü burada içeride ben iki gündür otuzdan fazla görüşme yaptım ve her biriyle çalışalım çalışmayalım bir tanışıklık oldu, bir ortamımız oldu. Dolayısıyla mutlaka e, bir işbirliği, buradan bir ticaret doğacak. Dolayısıyla o ticarette şirketlerin büyümesini, istihdamın artmasını sağlayacak. Bence en önemli nokta bu.
Çok kıymetli, ne güzel sözler. Yüreğinize sağlık. Hem size Ömer Bey olarak hem de temsil ettiğiniz kurumunuz Hepsiburada olarak. Tekrar yüreğinize sağlık. Gelin, geleneğimizi bozmayalım. üç iki bir Ace of Mice diyelim mi? Haydi o zaman üç iki bir Ace of Mice.
Ace of Mice.